Hepinize merhaba arkadaşlar. Aracımız Hyundai Accent doksan yedi model. Aracın üzerinde bir nokta beş motor var. Bunun e, sente ayarını göstereceğim ben şimdi. Aracımız zaten şu an sentede ama yine de göstermek istedim. Arkadaşlar şöyle bir pim alıyoruz. Bu şekilde. Pimi böyle tam şu delikten iteklediğimiz zaman arka tarafta bunun karşıya denk geldiği yerde bakın ok işareti var. Buna tam denk gelmesi gerekiyor. Şu an bu tam denk geliyor. Aynı zamanda da aşağıya baktığınız zaman da gördüğünüz gibi şurada bir çentik var. Bunun yanında. Bu zaten gamalı. Bunun yanında çentik var. Buraya denk gelmesi gerekiyor. Burada da işareti mevcut. Bunun dışarıda da işareti mevcut. Tam burada. Bu nokta tamamen şu karşıdaki pim gibi olan işarete denk gelmesi gerekiyor. Bu şekilde piston üst konumda olup tamamen sentede olmuş oluyor. Üst tarafta dediğim gibi buraya denk geldiği zaman sıkıntı kalmıyor. Fakat bunun gergisi de aynı zamanda yaylı olduğu için bunun biz e, yukarı doğru bastırdık burayı. Burayı yukarı doğru bastırıp bu, bu civatayı sıktık. Şimdi kayışımızı taktıktan sonra bu civatayı gevşettiğimiz zaman bu otomatik olarak kendisi basacak. Evet arkadaşlar, aracımızın kayışını taktık. Aracımızın aynı zamanda da eksentriğin burada da işareti mevcut. Burada burayı karşılıyor. Bura burayı karşılıyor. Burası bura. Aşağıdaki de o pini karşıladıktan sonra sentemiz yerinde oluyor. Bunlar da tabi sente kaçabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Çok hassas bir ayarı var. Şimdi cıvatasını gevşetip gerdirmesine bakacağız. Evet arkadaşlar, aracımızın şu an kayışı boşta. Gerdirme de en yukarıda. Şu aradan gözükür mü bilmiyorum ama gerdirme şu an en yukarıda. Şimdi bakın gevşetiyoruz. Otomatik olarak kendisi gerdirme yapacak. Evet, şu an gerdirdi. Kendisi aşağı bastı. Fakat tabii biz bunu e, kendi yayının gerginliğine bırakmayacağız. Az bir şey daha biz tekrardan üzerine basıp, çok milimlik zaten, çok aşırı fazla değil. Biraz da bu kayışın gevşek olması gerekiyor. Çok sıkı olursa ses yapar. Bunu da biraz bastırıp sonradan gerdirmesini tamamlayacağız. Evet, aracımızın gerdirmesi şu an bitti. Kayışımızı gerdirdik. Aracımızın kayış gerginliği de bu şekilde. Hani rahat, çok sert değil, çok da yumuşak da değil. Kayışımız rahat bir şekilde. Şu an e, krank cıvatasının altına kör bir somun koyaraktan, yani kör somun diyoruz biz sanayi dilinde. Altına normal büyük bir somun koyaraktan cıvatamızı sıktık. Ve şimdi motoru çeviriyoruz. Motoru çevirdikten sonra işaretlerin tekrar aynı yere gelip gelmediğini kontrol edeceğiz.
Motorumuzu çevirdik. Tam bir tur. Şu anda bakalım senteye gelmiş mi araç tekrardan. Gördüğünüz gibi tam karşılıyor. Burası üst sente, eksantrik sentesi. Burası da zaten gelmiş. Aşağıya da bakalım. Aşağısı da tam denk gelmiş. Şu an sentemiz gayet on numara bir şekilde olmuş oldu. Bu şekilde aracımızın sentesi.
Evet arkadaşlar, aracımızın marşına bastık. Aracımızın gayet sentesi yerinde, sesi soluğu güzel. Aracımız tekrar çalıştı. Hiçbir sıkıntımız yok. Hepinizi servisimize bekleriz.